Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere coinlerimizi ne zaman satmalıyız, ne zaman hold etmeliyiz, yani elimizde tutmalıyız. Bununla alakalı bazı veriler var. Bunların hepsini sizlere göstermeye çalışacağım. Bakın şu anki tabloda sizlere aylık bazlı coinlerin performanslarını gösteriyorum. Yani şöyle 3-5 tane coin'in yeşilliğini saymazsanız %80-90 bir oranda bütün coinler neredeyse %20, %30 vesaire düşüşte. Bunun arkadaşlar birçok sebebi var. Zaten daha önceki videolarımızda da sizlerle bunu paylaştım. Piyasalar an itibariyle ne yazık ki çok iyi durmuyor. Sadece kripto değil, Nasdaq, borsalar, diğer yerler vesaire. Bütün yatırım piyasaları şu an sıkıntılı arkadaşlar. Bu bir dönem, bu dönemde bitecektir büyük ihtimalle. Şimdi sizlere bu sinyaller neler onları göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle bir site var. Ben açıklamaya bunun linkini de koyacağım. Oldukça iyi ve faydalı bir site bence. Kesinlikle arkadaşlar bunu böyle günlük bazda takip etmenizi öneriyorum sizlere. Şimdi arkadaşlar burada bizlere ne gösteriyor? Bakın diyor ki Bull Market Peak Indicators, yani Bull Market'in en tepe seviyeye vurduğuna dair bazı bizlere indikatörler gösteriyor ve bunları diyor ki tepedeyken satın. Zaten yatırımda mantık şudur arkadaşlar. Tepeden satacaksın, dipten alacaksın yani. Ancak böyle para kazanılır. Burada bize şunu da söylemiş. 30'da 0 yani hit. Buradaki bu indikatörlerden hiçbir tanesi şu an tutmuyor ve adamlar diyor ki şuradaki bu grafiğe göre %100 hold yapın, satmayın. Bunları şu an için elinize tutun. Peki bu indikatörler nedir ve nasıl bunları yorumlamamız gerekiyor? Bizlere çok basit bir şekilde söylemiş. Mesela diyor ki Bitcoin AHR 999 indeksi var. Şu an 0.76 seviyesinde, 4'ün üzerine çıkarsa burayı hit yapacak. Yani vuracak. Hani artık bu güzel bir top seviyesi olduğuna dair bizlere bir bilgi veriyor. Mesela buraya girdiğimizde arkadaşlar bizlere şunu gösteriyor ve burada günlük bazda AHR indeksinin ne kadar olduğunu bizlere söylemiş. Baktığımız zaman genellikle 1'in altında çoğu zaman. İşte hatta Şubat ayında vesaire bu 1.5'lara kadar neredeyse çıkmış. 1.5'lardan şu an yarı yarıya düşüş var. Burada bizlere şunu da söylüyor arkadaşlar. Bakın diyor ki şu kırmızı noktalara gelirse eğer, şu an mavi şu an buralarda arkadaşlar. Eğer şu kırmızı yere gelirse gözü kapalı alın. Yani bunu böyle bir indikatör olarak bizlere paylaşmış. Bunun dışında başka ne var arkadaşlar? Mesela burada Bitcoin Rainbow Chart var diyor. Şu an biz ikinci sekmedeyiz. 5'e gelirse satın diyor. İkinci sekme neresiymiş? Hemen şöyle sizlere bunu göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlar birinci, ikinci. Biz şu an şu renkteyiz. Yani koyu yeşil olan kısımdayız. Burada diyor ki bunları alabilirsiniz. Yani çok da şey yapmayın diyor. Ama hani illa da almak zorunda değilsiniz. Ama şu maviye gelirse gözü kapalı alın diyor. Artık buradan diyor bedavadan bir şey almış olacaksınız. Ne zaman satın diyor peki? Şurası değil, burası değil. Şu sarıya arkadaşlar geldiğinde, sarı ya da bir tık üstüne geldiğinde artık diyor buralardan satabilirsiniz. Çünkü ciddi anlamda bir yükseliş var demek oluyor. Genellikle arkadaşlar buradaki bu şeylere çok dikkat etmek gerekiyor. Mesela burada kaç tane hit vurmuş. Şu an 30'da 0 olduğu için bunlardan herhangi birini satmayın diyor.
Eğer zamanında diyelim bundan 5 ay sonra, 1 yıl sonra buradaki hit oranı 15, 16, 17'lere geldiyse artık elinizdekilerini yavaş yavaş çıkarıp karınızı alabilirsiniz. Bir diğer indikatör mesela benim genellikle sevdiğim bir indikatör bu. MVRVZ skoru arkadaşlar. Buradaki mantıklı arkadaşlar şuradaki bu yeşil çizginin 5 seviyesinin üzerine çıktığı zaman elinizdekileri artık yavaş yavaş satabilirsiniz diyor. Yani artık kar elde edebileceğiniz bir yere gelmiştir diyor. Mesela bakın şuraları bizlere göstermişler. Top noktalara vurduğu zaman diyorlar ki şuralara geldiğinde satın, yani bu artık çok karlı bir hale gelmiş. An itibariyle biz neredeyiz? 1.87'deyiz arkadaşlar. Buradaki bu yeşil grafik 5'in üzerine vesaire geldiğinde satabilirsiniz diyor. Genel mantık bu. Burada böyle bir sürü indikatör var. Tabii buradaki sayfayı şöyle değerlendirmemiz gerekiyor. Sadece bir tanesi tuttu, hadi hemen hepsini satalım değil. Yani örnek veriyorum, işte burada 30 tane indikatör var. Sizler bunun 9, 10, 15 tanesinin tuttuğunu gördüğünüz zaman artık demektir ki bazı şeyler böyle top noktaya doğru ilerliyor. Orada hepsini satmayın elinizdekilerin ama ufak ufak kar almaya başlayabilirsiniz. %10, %20 satıp karlarınızı cebinize koyabilirsiniz ki ilerleyen zamanlarda bir düşüş geldiğinizde cebinizde nakit para olsun, onları değerlendirebileceğiniz. Mesela bir diğer indikatör altcoin sezon indeksi. Buraya gelip bir bakalım arkadaşlar. Şu an biz altcoin sezonunda mıyız yoksa Bitcoin sezonunda mıyız diye girip baktığımızda şuradaki sezona daha yakın duruyor. Şu an Bitcoin sezonundayız. Yani Bitcoin dominansı çok çok yüksek. Altcoin'e bayağı bir uzak bir seviyedeyiz. Şurada görmüş olduğunuz bu yeşil arkadaşlar şu an Bitcoin sezonunda olduğumuzu görüyor. Eğer bu yeşil ne zamanki altcoin sezonuna doğru girerse artık buralarda biraz kar almaya çalışabiliriz. Bakın bu ne zamanmış, sizlere şunu şöyle göstereyim. Aralığın birinci haftasında falan arkadaşlar biz top noktaya ulaşmışız altcoin'lerde. Peki bakalım arkadaşlar aralığın ilk haftasında others dediğimiz yani altcoin market cap'i ne seviyelerdeymiş? Bakın şu an altcoin'lerin toplam market cap'i 213 milyar dolar. Tam şuraya girip baktığımızda bakın aralığın ilk haftası tam tamına 430 milyar dolarmış. 2x oranında bir düşüş var burada. İnanılmaz bir düşüş. Yani arkadaşlar biz şu grafiğe girip baktığımızda Aralık ayında ulan bu grafik buraya vurmuş. Artık burada bir satış yapmamız gerekiyor diye düşünebilirdik. Elimizdeki hepsini satmayabiliriz arkadaşlar ama şunu bilmemiz lazım. Ya bu grafik buraya vurduğunda artık belli başlı bir kar almanın zamanı geliyor. Bunu bilmemiz bizler için önemli. Dediğim gibi kriptoyu bu şekilde takip edebilirsiniz. Diğer türlü birçok indikatör var. Hepsini böyle kafadan inceleyip hangileri artık tutuyor tutmuyor ona göre bakıp burada kar satışları vesaire yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki bütün bu 30 tane indikatörü de tek tek böyle inceleyebiliyorsunuz. Olarak arkadaşlar oldukça faydalı olan bir site bu. Bence bunu kesinlikle takip edin. Bu siteyi de kaydedin dursun. Sizlere her zaman fayda sağlayacak bir şeydir. Eğer kriptoda uzun yıllar boyunca yatırım yapmayı düşünüyorsanız her türlü işinize yarayacak olan bir indikatör sitesi. Ben çok faydalı buldum. Videoyu kapatmadan önce arkadaşlar sizlere ön satışı devam eden BTCBull projesinin de detaylarını vermek istiyorum. Şu an BTCBull projesi 4.3 milyon dolar civarında bir para topladı. Buradaki bir para arkadaşlar büyük ihtimalle bir 5-10 milyon dolara kadar da çıkabilir.
Her bir aşamada fiyatlar yavaş yavaş artıyor. Bir BTC Bull token'ın fiyatı şu an 0.0024 dolar. Eğer arkadaşlar hemen şu an satın almak isterseniz açıklamada bir link yazıyor. Linke tıklayarak direkt olarak sayfaya girip buradan da alabiliyorsunuz. Alım yaparken arkadaşlar şimdi satın al butonuna tıklayıp buradan cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Cüzdanınızı bağladıktan sonra böyle bir ekran gelecek sizlere. Burada alımlarınızı Ethereum veya Binance Smart Chain'dan yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Tamamen sizlere kalmış. Alımlarınızı yaptıktan sonra coinler hemen sizin cüzdanınıza gelmeyecek. Öncelikle ön satışın bitmesini beklemeniz gerekiyor. Bunu da arkadaşlar Telegram ve Twitter üzerinden takip edebiliyorsunuz. Ön satış bittikten sonra sizler buraya cüzdanınızı bağlayıp almış olduğunuz coinleri claim edip bu sayede onların satışını da gerçekleştirebilirsiniz. Eğer Bitcoin fiyatı üzerinde arkadaşlar bullishseniz uzun dönemli için şöyle bir kilometre taşı bizler paylaşmışlar. Mesela diyorlar ki işte Bitcoin 125 bin dolar olduğunda kendi tokenlarını yakacaklar. İşte 150 bin dolar olursa Bitcoin airdrop'u yapacak elinde bütün BTC Bull token'ı bulunduranlara. İşte ne bileyim 200 bin dolar olursa tekrar bir airdrop gibi gibi böyle ilerliyor. O yüzden fiyat arttıkça arkadaşlar kazançlı bir meme coin olabilir bu. Eğer Bitcoin fiyatı iyice yükselirse çok da güzel kazanç sağlatabilir. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detaylarını vermeye çalıştım. Umarım piyasaların daha iyi ve güzel olduğu zamanlarda denk gelebiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.